Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 27 Nisan 2025 Pazar, güncel altın fiyatları ile karşınızdayız. Altın fiyatları hem kuyumcular hem de bankalar arasında farklılık gösterebilir. Bu nedenle alış ve satışlarda birkaç yerden fiyat almanızda fayda var. Gelelim güncel altın fiyatlarına. Ons altın 3319.32 dolar. Ata Cumhuriyet'in alış fiyatı 27.432 lira 69 kuruş, satış fiyatı 28.795 lira. 22 ayar bileziğin alış fiyatı 3783 lira 69 kuruş, satış fiyatı 4048 lira. 18 ayar altının alış fiyatı 2904 lira 14 kuruş, satış fiyatı 3342 lira. 14 ayar altının alış fiyatı 2344 lira 11 kuruş, satış fiyatı 2716 lira. Çeyrek altının alış fiyatı 6662 lira 35 kuruş, satış fiyatı 7050 lira. Yarım altının alış fiyatı 13.324 lira 71 kuruş, satış fiyatı 14.100 lira. Teklik altının alış fiyatı 26.649 lira 42 kuruş, satış fiyatı 28.040 lira. Gremse altının alış fiyatı 66.590 lira 24 kuruş, satış fiyatı 69.810 lira. Reşat altının alış fiyatı 27.372 lira 34 kuruş, satış fiyatı 28.795 lira. Hamit altının alış fiyatı 27.372 lira 34 kuruş, satış fiyatı 28.795 lira. Gram altının alış fiyatı 4135 lira 20 kuruş, satış fiyatı 4180 lira. Her gün altın fiyatlarından haberdar olmak ve birbirinden farklı içerikleri takip etmek için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.